Aysel, Aysel, Aysel. Çok beklettim mi?
Biraz.
Hadi gel. Bugün sabah uzun uzun astroloğumla konuştum telefonda. Kahvaltıya da o yüzden geçindim, senin yanına da o yüzden geç geldim.
Ha.
Bugün büyük kararlar alma günüymüş Aysel.
Ciddi misin?
Evet. Hani o sana bahsettiğim çanta vardı ya, artık karar vermem lazım onun için. Nude'unu mu alsam, mavisini mi alsam, Allah'ım ne kadar zor. Ay, İkisini birden alsam ne olur ya? Yani sonuçta biz 10.000 lirayı nelere vermiyoruz değil mi? No. Sen Emir'i mi düşünüyorsun?
Yo.
O hep seni düşünüyor ama. Geçen gün bana ne dedi biliyor musun? Aysel çok akıllı bir kız dedi. Ondan önce de çok farklı bir aurası var diyordu.
Güzel demedi yani.
Artık Aysel'cim o kadarını da sana söylesin. Yani bazı şeyler vardır iki kişi arasındadır filan. Ay çok yakışıyorsunuz ama. Yani tamam okey birazcık yaş farkı var ama ne olur o kadar. Ay ben ne giysem sizin düğününüzde ya? Ne giysem acaba?
Abartma Aleyna.
Abartma deme, böyle şeyler önemli.
Berrin'im dedi, senin temiz kalbin kimselerde yok. Aziz Erdemli senin enişten. Bizim oğlanı aldırsan aldırsan işe sen aldırırsın dedi.
Ay yapamam deseydin Berrin.
A dedim. Aa dedim. Yok ben yapamam dedim. <laughs> Elin derdi için yüzüm neden cebime koyayım enişteme karşı Meral'cim?
Hayır yani Aziz uzatmaz da. Anasını biliyorsun. Yapıştılar yakamıza vampir gibi diye başlar şimdi.
Aman asıl vampir kendisi. Kaç yaşına geldi ölmek şöyle dursun daha gözü toprağa bile bakamadı cadının.
Şşş, duyacak.
Ay duysun.
Onu bırak da. Berrin, bu sabah Aziz'in telefonuna bant yapıştırdım.
Niye kırıldı mı?
Yok. Sim kart takılan bölümüne yapıştırdım. Kartı çıkarırsa bileyim diye.
Kız gene anlamadım.
Kız bunun telefonunu kontrol ettim. Başka bir kadınla konuşmuş mu, mesajlaşmış mı diye. Yok. Ama içime bir şüphe düştü. Acaba diyorum, başka bir kartı var da o karttan mı konuşuyor kızlarla?
Kız Meral, sen delirdin mi? Adam mültimilyoner. Aziz eniştem seni aldatacak olsa o kartı çıkar bu kartı sokla mı uğraşır? Alır kendine başka bir telefon.
Başka bir telefonu mu vardır diyorsun?
Ya öyle mi diyorum? Sil at şunu kafandan diyorum. Ya Aziz eniştem seni niye aldatsın? Seni aldatacak olsa bütün ailesini karşısına alıp seninle evlenir miydi?
Çok aşıktı bana. Ama gençtim o zaman. Şimdi değilim.
Aa, kız kendini şöyle bir gerdirsen olsun olsun 35 derler. Ama ne lüzumu var? Ay yaşlılık da bir kader Meral. Mezara çivi gibi dikine girecek halimiz yok. Hepimiz yaşlanacağız.
Ay yok ben istemiyorum. Teşekkürler Begüm.
Begüm, Sedef'e de söylersin. Akşam için böyle ızgara, sebze, et falan karışık bir şey yapsın. Misafir de gelecek.
Nefise Hanım somon istemiş. Sedef onu hazırlıyor şu an.
Hı, öyle mi? Peki.
Afiyet olsun.
<clears throat> Ay anneciğim. Kız bu hizmetçi parçası nasıl konuşuyor senden öyle? Sen de peki deyip oturuyor mu Meral? Ya bir sesin çıksın. Elini masaya vur, o et yapılacak de.
Ay yok, uzatmak istemedim Berrin.
Uzatacaksın. Hizmetçiye kendini saydıramazsan kaynanana nasıl saydıracaksın? Hanımefendilik demek efendi durmak demek değildir Meral. Hadi şunun bir ağzının payını ver de benim de içim rahat etsin.
Aman boş ver. Bırak
Ay benim içime dert oldu ha. Benim kuzenim hanım olduğu evde eziklenecek, benim de gözüme uyku girecek. Ya sen eskiden böyle değildin. Car car bağırırdın hakkını aramak için. Meral'cim bunu zincirleme kaza gibi düşün. Hizmetçin saymaz, kaynanan eziklerse kocan da sana değer vermez. Osmanlı ol biraz.
diyorsun.
Ya hadi kalk. Yürü şunun ağzının payını ver. Hadi. Kalk. Kalk.
Emir'in benim de geleceğimden haberi var değil mi? Bana bak Aleyna, adam harbiden benden hoşlanıyor mu yoksa sen mi uyduruyorsun?
Kuzen saçmalama, adam baya bayağı yürüyor sana işte. Ama bir şey değil mi? Benim altıncı hissim kuvvetlidir. Ben daha sizi yan yana görür görmez anladım da. Bir şey demedim tabii. <gasps> Pelin story atmış, dur.
İyi. Rezil gibi kendi kendime gelin güvey olmayayım da.
Ama merak etme, ben bu işi çözeyim. Nihal ablama da birini bulacağım.
Çok düşüncelisin. Çocukken oyuncaklarımızı seçerdin, şimdi sevgililerimizi.
Ya hadi hadi gel. Bak bak bak. Seninki gelmiş, seni bekliyor. Ama sen merak etme, ben fırsatını bulup sizi yalnız bırakacağım.
Ya.
Hoş geldiniz. Merhabalar.